Çaktırma.
Hayırdır Ender Bey?
İçeride seni öyle uyandırmak zorunda kaldım. Kusura bakma. Ama gizli bir şey konuşmam gerekiyor seninle. Kaç yıldır birlikte çalışıyoruz Fahri?
11-12 senedir bir fiil yanınızdayım. Evveliyatı da sayarsak tabii. Yaptığınız pis işleri örtmek için.
16 yıllık emeğim var bende. Peki Yılmaz?
11 sene, 3 ay, 5 gündür yanımızda. Gün saydığımdan değil. Geldiğinden beri pek bir kıymetim gitti. Gelir gelmez sağ kolunuz oldu. Ben öyle arka tarafta, arka planda ayakçı çırak muhabbeti işte.
Saçmalama, olur mu öyle şey? Şu hayatta en güvendiğim adam sensin benim. Sağ kolumsun sen benim ya. Hayatta en değer verdiğim şeyi sana emanet ediyorum. Beril'i. Ama artık Yılmaz'a güvenmiyorum.
Niye, bir yanlış mı yaptı?
Birini korumaya çalışıyormuş gibi davranıyor.
Kimi koruyacak ki?
Artık onu da sen bulacaksın. Sağ kolum değil misin sen benim? Bugün Dağhan'ın yanında bir kız vardı dediniz. O da hemen konuyu kapattı.
O durum benim de kafamı karıştırdı.
Aklın yolu bir.
Avukattı. Şu senin kara bela Dağhan'ın avukatı.
Selvi Nardan.
Ta kendisi.
Bu durum hiç hoşuma gitmiyor. İşkilleniyorum. Neyse. Bu konuştuklarımızın aramızda kalması gerektiğini söylememe gerek yok herhalde. Gözünü Yılmaz'ın üzerinden ayırma.
Merak etme abi.
Güveniyorum sana Fahri.